İkinci sorumuz gençler. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Başlayalım birinci cümleden. Birinci cümlede gelecekle ilgili farklı hislere sahip olmanın sıradan bir durum olduğu söylenmiştir. Herkes gelecekle ilgili farklı hislere sahip olabilir. Bakalım. Bir insanın geleceğe ilişkin umut ve umutsuzluk taşıması olağan bir durumdur. Bakın farklı hisler vermiş gelecekle ilgili ve bu olağan yani sıradan bir durummuş. Doğru seçeneklerde genelde eş anlamları verir ÖSYM. Yanlış seçeneklerde birebir aynı kelimeleri kullanılır. Burada olduğu gibi sıradan bir durumdur, olağan bir durumdur. Gelecekle ilgili farklı hislere sahip olmak, umut ve umutsuzluk gibi. Birinci cümle çok güzel bir şekilde oluyor, söylenebiliyor. İkinci cümlede söylenen yargı bir örnekle pekiştirilmiştir. Bakalım. Şairler şiirlerini umut ve umutsuzluklarını yansıtır. Bu şairlerden biri de Cahit Külebi'dir. Bakın önce şöyle bir yargıda bulunmuş. Şairler şiirlerine umut ve umutsuzluklarını yansıtır. Tamam. Bu şairlerden biri de örnek olarak veriyor. Cahit Külebi'dir. Önce yargı belirtiyor. Daha sonra o yargıya bir tane örnek söylüyor. Çok güzel bir şekilde bir örnekle pekiştirilmiş. Üçüncü cümlede Külebi'nin şiir türü dışında da eser verdiği çıkartılabilir. Bakalım. Külebi'nin eserlerin önemli bir kısmı şiir türündedir. Demek ki şiir türünde de, şiir türü dışında da eser vermiş. Çıkartabiliyoruz muyuz? Evet, çıkartabiliyoruz. Çünkü büyük bir kısmı şiir türündeyse bunun dışında eserleri de var. Üçüncü cümlemizde rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Dördüncü cümlede konu örneklerle pekiştirilmiştir. Aslında şurada da bir örnek vardı. Bakalım dörtteki örnek neymiş? O şiirlerinde çoğunlukla Anadolu ve Anadolu insanı başta olmak üzere aşk, ayrılık, özlem, umut, umutsuzluk, gurbet, ölüm, tabiat, vatan sevgisi gibi temalar işler. Hangi yargıyı söyledi de o yargıdan sonra bunları söyledi ki? Deseydi ki onun şiir yelpazesi çok geniştir. O şiirde birçok konuyu işlemiştir. O konulardan bazıları şunlardır. Eyvallah, örnek. Bakın ikinci cümleye dikkat ederseniz şairler şiirlerini umut ve umutsuzluklarını yansıtır. Önce bir yargı bildiriyor. Daha sonra bu yargıyı örnekle ispat ediyor. Burada ne yapmış? Burada o şiirlerine gurbet, ölüm, tabiat gibi temaları işler. Neyin örneği? Neyi ispatladı bununla? Yani bu yargıyı ispatlama yolu değil midir örnekleme? Hangi yargıyı ispatladı? Yani Osmanlı'da Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim gibi padişahlar vardır. Bunlar örnek mi? Hayır. Neyin örneği? Ne dedik ki bundan sonra bunu söyledik? Kesinlikle örnek değil gençler bunlar. Onun şiir yelpazesi genişmiş. Birçok konuda şiir söylemiş.
Eğer böyle bir yargıdan sonra belirtseydi onun şiir yelpazesi çok geniştir. Birçok konuda şiir söylemiştir. Ondan sonra bunları söyleseydi evet örneklerle konuyu ispatlamış, pekiştirmiş olurdu. Ama burada sadece farklı şiir konuları, şiir temalarını işlemiştir diyor. Cahit Külebi farklı şiir temalarını işlemiştir. Neyin örneği bu? Hiçbir şeyin örneği değil. Denizli kesinlikle söylemez. ÖSYM de çok sever bunu özellikle. Buna dikkat etmemizi istediğimiz için soruyu hazırladım. İkinci soru Denizli olması lazım. Beşinci cümleye de bakalım tabii ki. Belki 5'te takıldık. Külebi'nin şiirlerinde otobiyografik yani kendi hayatından izler bulunmaktadır. Bakalım. Beşinci cümlede Külebi'nin şiirlerinde kendi yaşadıklarından da faydalandığı söylenmiştir. Evet, otobiyografik izler. Sadece otobiyografi değil gençler bakın. Sadece kendi hayatını anlatmıyor. Otobiyografik izler bulunuyor. Yani kendi hayatından izler bulunuyor. Kendi yaşadıklarından da faydalandığı söylenmiştir. Ayrıca sadece iz. Burada da ayrıca diyoruz zaten. O yüzden 5. cümlemizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı Denizli. Bunlar örnek değil.